Güzel maç geçirdiniz. 3 asistle maçta çok iyi bir performans sergiledin. Maç hakkındaki fikirlerini alabilir miyim?
Maça öncelikle birazcık durgun başladık ama daha sonrasında açılmaya başladık. Lige zaten yabancı değiliz. Daha önce Ümraniye 2. Lig'de de mücadele ediyorduk. Çeyrek finale, yarı finale kadar mücadelemiz devam etti. Bu sezonda Göztepe Ligi'ne gelmeyi tercih ettik. Şu an eksiklerimiz vardı ama ikinci yarıda biraz daha toparlayarak oyun olarak biraz daha üstün olduğumuzu düşünüyoruz.
Peki Ümraniye'nin üzerine ne katarak Göztepe Ligi'ne katılmayı planladınız? Yani ne beklentin var bu ligden?
Yani aslında bizim asıl hedefimiz Ümraniye 1. Lig'ti ama şanssızlıklardan dolayı çıkamayınca şansımızı bir de Göztepe'de denemek istedik. Ama hayırlısı kısmet yani.
Peki kaptanım, takımda eksiklikler olduğunu söyledim. Bu eksiklikler hangi mevkiler özellikle? Hangi mevkilere yoğunluk göstereceksin? Ne gibi değişiklikler göreceğiz?
Yani şu an bölge değiştirdiğimiz için kalecimizi kaybettik. Önemli bir faktör Oğuzhan abimiz. Defansta eksiğimiz vardı. Ali Şanlı yoktu. Gene orta sahada Erdem Çakıroğlu yoktu. Bu bölgeleri takviyelerimizi tamamlarsak ligin favorisi olmayı hedefliyoruz.